Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Sakar Kamil bir gün annesinin verdiği para ile tanesi 30 kuruş olan yumurtalardan 120 tanesini satın alıp eve doğru giderken yolda yumurtalarını düşürmüştür. Kırık yumurtaları ayırdıktan sonra kalan yumurtaları eve götürdüğünde yumurtanın birim fiyatında 6 kuruşluk bir artış tespit etmiştir. Buna göre kırılan yumurta sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, yumurtanın bütün maliyetini bulalım. Tanesi 30 kuruştan 120 adet yumurta çarpsam arkadaşlar 3'ü 12 ile çarptım 36, 2 0 ekledim 3600 kuruş. Yani 120 adet yumurtanın fiyatı. 6 kuruşluk bir artış artmışsa o zaman başlangıçta yumurtam 30 kuruştu, 6 kuruşluk bir artış tespit olmuşsa 30'dan 6 toplasam 36 kuruş eder. Ben 3600'ü 36'ya bölersem 100 yumurta eder. Yani demek ki Sakar Kamil ne yapmış? Başlangıçta 120 adet yumurtam var. 100 tane yumurta burada sağlam kalmışsa kırılan yumurta sayısı ne olur arkadaşlar? 20. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.